Yeter yeter. Kahve gibi ne? Ama yemeği yiyince ne böyle kötü oluyor ki insan. Hayrım kalmıyor hiç.
Evet anneciğim. <laughs> Evet arkadaşlar, Ankara'da yağmur yağıyor. Biz ne yapıyoruz? Validemize tabii ki kahve içiyoruz. Tavuğumuzu yedik, üstüne de kahve. Afiyet olsun bizlere. <laughs>
Niye gülüyorsun bok gibi? He.
Canım anam benim, kadersiz anam benim. Canını yerim ben senin.
Ağrıyor oralarım. Yağmur vardır.
Ay, ay.
Kırmızı ışık ne?
Ne demişler? Bir kahvenin 40 yıl hatırı olur. Demek ki 40 yıl daha yaşayacağız biz. <laughs>
Vıçığım çıkar. Vallahi de.
Allah'ım bugünümüzden geri koymasın.
Ha.
Allah'ım ya Rabbim. Bugünden geri koyma ya Rabbim.
Ha.
<laughs>
Ok gibi ne gülüyorsun.